O klasik başlangıç cümlesiyle tekrar karşınızdayım. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yani başka bir slogan bulamadım aslında ve bu slogan ağzımda kaldı. Neyse, bunlar önemli değil. Sizin için önemli olan arkadaşlar videonun içeriği ve sizleri kısa tutmaya çalışacağım. Şimdi şöyle, bugün şunu konuşacağız. Türkçe, yani aslında sözel kısmında branş denemelerini konuşacağız arkadaşlar. Bu denemelerin hepsini ben kendim ellerimle çözdüm mü? Hayır. Evet, yani şöyle söyleyeyim. Çoğundan, yani çoğunu çözdüm. Şimdi hayır deyince de bir hoş oldu ama şöyle söyleyeyim. Çoğunu çözdüm arkadaşlar. Çoğunu ben kendi ellerime dokandım, çözdüm ve bu benim derece yapma yolunda, derece yaptığım yolda arkadaşlar ne yaptı? Beni e, öne taşıdılar. Ama birkaçını da, birçoğunu da şöyle aldım arkadaşlar. İşte bu sene çıkmış veyahut da e, çıkmış ben e, almamışım veyahut da derece yapmış arkadaşımın tavsiyesi olarak sizlerin önünüze sunuyorum arkadaşlar. Hepsine ben kendim bizzat da baktım. Arkadaşım sunmuş zaman iyidir deyip yazmadım arkadaşlar. Hepsinin de içeriğine baktım. Nasıl işte video çözüm var mı? İşte e, yayın kaç tane deneme sunuyor bize, fiyatı ne kadar, işte konu analizi mevcut mu değil mi? Bunlara da baktım arkadaşlar. Evet, hadi gelin o zaman ne yapalım, konumuza gidiş yapalım. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. T Y T Türkçe branş denemeleriyle başlıyoruz. İlk başta kolay bir e, deneme sunacağım arkadaşlar size iki tane. Birincisi Okyanus Yayınları. Arkadaşlar Okyanus Yayınları senin temelin zayıfsa yirmi, yirmi iki, yirmi beş netlerdeysen ortalama ve temelim zayıf, ben e, temelim zayıf olduğu için de kolay bir deneme istiyorum diyorsan gerçekten güzel bir deneme. Ve en kötü benim dezavantaj saydığım taraf ise arkadaşlar konu analiz e, bölümünün olmaması. Gerçekten konu analiz bölümünde olsaydı gayet güzel bir deneme olabilirdi. Ama soru bakımından önerebileceğim bir deneme arkadaşlar. Bir diğer deneme ise Toprak Yayınları. Toprak Yayınları da aynı şekilde biraz basit seviyedeki arkadaşlara hitap ediyor. Ee, ama ki buradaki e, güzel tarafı ise konu analiz bölümünün mevcut olması arkadaşlar. Gerçekten konu analiz mevcutu ve e, soruların kaliteli olması bakımından e, Toprak Yayınları tabii ki de kolay kısmında bir tık öne geçiyor. Toprak Yayınları'nda size önerebilirim arkadaşlar. Şimdi hani geçiş derler ya, kolaydan sonra direkt ortaya geçmeyeyim de orta işte kolay seviyesinde bir şey olsun.
Bunlara iki tane deneme önereceğim arkadaşlar. Birincisi Hız ve Renk Yayınları. Hız ve Renk Yayınları'nın zaten denemeleri gerçekten güzel oluyor arkadaşlar. Kaliteli oluyor ve e, bizim netlerimizi arttı, arttırabilecek bir seviyede arkadaşlar. E, kolaydan sonra direkt ortaya geçmeyeceğim ben. İşte bir tık geçiş kitabı olsun, geçiş denemesi olsun derseniz Hız ve Renk Yayınları'nı öneririm arkadaşlar. İçerisinde konu analiz e, tarafında mevcut olması gerçekten önemli arkadaşlar. Konu analiz ne işe yarıyor? Öncelikle kısa bir konuşma yapayım. Konu analiz şöyle arkadaşlar. Bizim hangi konuları yanlış yaptığımızı gösteriyor. İçerisinde bizim bu işte analizleri iyi yapmamız gerektiği kısmında da çok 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 yardımımıza dokunuyor arkadaşlar. O yüzden konu analiz olmasına dikkat ediyorum. Bir diğer geçiş kitabı ise Endemik Yayınlar arkadaşlar. Aynı şekilde Endemik Yayınlarında da T Y T Türkçe denemesinde de konu analiz mevcut arkadaşlar. Evet, orta seviyeye geçtiğimizde aslında Palme Yayınları görüyoruz arkadaşlar. Palme Yayınları da gerçekten güzel bir yayın ve e, gerçekten de bizzat çözdüm arkadaşlar. E, konu analiz e, mevcut. Güzel de bir e, yayın, güzel de bir soru. Hatta şöyle söyleyebilirim, kaliteli sorular var içerisinde. Hatta işte ortanın bir üstüne doğru da gidebiliyor bazen. Onları da söyleyebilirim. Bir diğer yayın ise Kafa Dengi Yayınları. İşte Kafa Dengi Yayınları'nın soruları çok kaliteli. Gerçekten kaliteli yayınlar var. E, sorular var, özür dilerim. E, ÖSYM'ye yakın, gerçekten ÖSYM'ye yakın. Soru kısmında gerçekten çok iyiler ama konu analiz tarafı mevcut değil arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtmek isterim. Ama dediğim gibi soru kısmından da tavsiye ederim. Hani e, orta bir orta ve bir üst, yani direkt zora geçmeyeyim diyorsanız arkadaşlar, birazcık e, öğrenciler tarafından hani yani yüzde elli sevilen yüzde elli sevilmeyen gibi bir şey oldu. Karekök Yayınları arkadaşlar. Hani Karekök Yayınları gerçekten güzel bir yayın, almanızı tavsiye ederim. Ama benim bu T Y T Türkçe kısmında en çok tavsiye ettiğim branş denemesi ise arkadaşlar Bilgi Sarmal. Çünkü sınav formatına en yakınlardan birisini diyebiliriz arkadaşlar Bilgi Sarmal'a ve konu analiz kısmında olması gerçekten çok iyi. Hem sınava çok yakın hem de konu analizi var. Daha biz ne isteriz ki Bilgi Sarmal'dan, gerçekten Bilgi Sarmal yayınlarında tavsiye ederim arkadaşlar. Orta ve ortanın üstü dediğimizde arkadaşlar bir tane yani deneme söyleyeceğim. Yani branş deneme söyleyeceğim. O da arkadaşlar üç dört beş yayınları. üç dört beş yayınları arkadaşlar sınav seviyesine en yakın, hani Bilgi Sarmal'dan da yakın ve kolaydan zora doğru giden bir sistemi var üç dört beş yayınlarının arkadaşlar. Zor yayınlarda şunu söyleyebilirim. Zor dediklerimiz arkadaşlar hani şimdi ben bunları zor, işte kolay, orta diye söylüyorum ama kimine göre zor, kimine göre kolay arkadaşlar. Mesela üç D yayınları simülasyon denemelerine kimisi bana kolay dedi, kimisi bana zor dedi. Ben de zor taraftan almak istedim. on beş yok otuz yok kaç vardı ya üç D yayınlarında hatırlayamadım ama on adette de on beş adet bir şey olması gerekiyor.
otuz otuz beş netlerdeysen eğer ki çözmeni tavsiye ederim arkadaşlar. Yani biraz daha sonlara doğru artık sağlam başladıysan otuz beşe kadar gidebilirsin arkadaşlar. Ve e, analiz tarafında bulunması gerçekten güzel bir e, ayrıntı. Limit kronometre denemeleri arkadaşlar. Gerçekten bunları da zor kısmında alabilirsiniz. Yani netiniz otuz ve üstünde ise. Paraf yayınları arkadaşlar aynı şekilde T Y T Türkçe kısmında zor yayınlar arkadaşlar on beş adet karşımıza çıkıyor. Ve en son aslında çözmeniz gereken de Apotemi yayınları arkadaşlar. Bu da zor bir deneme olarak karşımıza çıkıyor. Evet, T Y T Türkçe kısmında branş denemelerini hallettik. Yani buradan en çok içinde önereceğim üç D yayınları, Bilgi Sarmal yayınları, burada başka ne vardı? Aha, Hız ve Renk yayınları, Toprak yayınları dört, İçerisinde beş tanesini seçeyim. Bir tanesi üç dört beş yayınları. Bu beş tanesini özellikle özellikle öneriyorum arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Evet, bir diğer kısma geçtiğimizde T Y T sosyal denemeleri önerisi. T Y T sosyal deneme önerisi diyelim biz buna. Konuşamadım. Şimdi ilk başta arkadaşlar dediğim gibi yüzde elli yüzde elli olarak hala e, görünen T Y T Karekök yayınları. T Y T Karekök yayınları arkadaşlar tamam bazı sorular çok zorlayıcı olabilir ama zoru da görmemiz gerekiyor. Bunu da ben size belirteyim arkadaşlar. T Y T Karekök yayınları, T Y T Karekök, T Y T Sosyal Karekök yayınları. Bak yine konuşamadım. Sosyal kısmında T Y T Karekök yayınlarını önerebilirim arkadaşlar size. Bir diğer yayın ise T Y T Toprak yayınları. T Y T Toprak yayınları gerçekten güzel bir e, T Y T Sosyal Toprak Yayınları gerçekten güzel bir e, yayın arkadaşlar ve analiz tablosunun da bulunması gerçekten benim dikkatimi çekmiyor değil arkadaşlar. Ama T Y T Sosyal kısmında en çok önereceğim iki tane adet var, iki adet deneme var arkadaşlar. Hatta üç diyebiliriz. üç tane var arkadaşlar. Bir tanesi üç D simülasyon denemeleri kolaydan zora doğru gidiyor ve on beş adet arkadaşlar, on beş adet arkadaşlar analiz tarafında bulunması gerçekten e, konu analiz tarafında bulunması benim daha çok e, tavsiye etmeme neden oluyor arkadaşlar. Hem de kolaydan zora doğru gitmesi de sizin e, konularınızı daha çok harmanlamanıza, daha çok şey yapmanıza e, neden sağlıyor arkadaşlar. Bir, bir diğer e, bilgi sarmal arkadaşlar. Bilgi sarmal tabii ki de bütün sözel kısımlarında denemelerde branş denemeleri öneririm arkadaşlar. İkinci çok üstünde durduğum bilgi sarmal arkadaşlar. İçerisinde otuz adet deneme var ve sosyal kısımlara gerçekten çok yakın soruları gerçekten kaliteli bir iş çıkartmışlar. Bir diğeri ise T Y T Sosyometre, Tonguç Akademi'nin oluşturduğu yirmi adet arkadaşlar gerçekten içerisinde e, güzel bir tablo şeklinde analiz mevcut arkadaşlar. Bunu da ben kendim çözmüştüm zaten. E, bir diğeri ise endemik yayınları, içerisinde yirmi adet deneme mevcut arkadaşlar. Birazcık kolaya mı kaçıyor bilmiyorum, öyle söylüyorlar ama zor diyenler de var. Ben endemik yayınlarını kolay olarak gördüm kendi kendime. Ama Karekök yayınları gerçekten beni zorlamıştı. En çok da beni etkileyen üç D simülasyonla bilgi sarmal oldu arkadaşlar. T Y T Sosyometre'de gerçekten önemliydi.
Evet, T Y T kısmını bitirdik. T Y T kısmı sözel kısmında zaten iki taraf var. İki tarafı önerecektim ben size. Matematik ve fen kısmını önermeyeceğim arkadaşlar. E, çünkü oradan deneme çözmedim. Branş denemede hiç çözmedim arkadaşlar. Direkt gelelim A Y T kısmına. A Y T kısmında şöyle yapacağım. Edebiyattan çözdüklerimi ve tavsiye edilenleri, tarihten aynı şekilde, coğrafyadan, felsefeden aynı şekilde, bir diğer de S O S bir, S O S iki kısmından ilerleyeceğiz arkadaşlar. Evet, A Y T edebiyat kısmına geldiğimizde Bilgi Sarmal'ın arkadaşlar ilk önereceğim, yani ilk ilk önereceğim, ilk üstüne duracağım şey A Y T kısmında, A Y T sözel, A Y T edebiyat kısmında ne olacak? Bilgi Sarmal yirmi beş adet bir denemesi mevcut arkadaşlar. Gerçekten hani şöyle söyleyebilirim. Edebiyat kısmında soruları çok yakın arkadaşlar ve hani nasıl söyleyeyim ben size, netlerimi o kadar çok şekilde arttırdı ki yani ben e, çok kötüydüm edebiyatta. Branş, branş denemeleri çöze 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 üst seviyelere doğru çıktım. Konularımı iyi bir şekilde analiz edip gerçekten de bu yolda Bilgi Sarmal bana çok faydası oldu. Bir diğer kırk adet mevcut arkadaşlar. A Y T kronometre limit yayınları arkadaşlar. A Y T kronometre limit yayınlarında da aynı şekilde edebiyatta ayrı bir arkadaşlar bunlar. Sadece edebiyat denemesi yalnız. Ee, bu şekilde söyleyeyim ben size. A Y T kronometre limit yayınları arkadaşlar. Bunda edebiyat kısmında size öneriyorum arkadaşlar. Bir diğeri ise gerçekten de herkesin bildiği üç dört beş yayınları. üç dört beş yayınları sadece edebiyatın oluştuğu onlu bir denemesi var. Gerçekten kaliteli sorular vardı. Ben de geliştirmiştim arkadaşlar. Bunu da şiddetle tavsiye ediyorum. Hız ve Renk yayınları da aynı şekilde biraz kolaydan zora doğru gidiyor Hız ve Renk yayınları. yirmi adet mevcut içerisinde edebiyat kısmında da arkadaşlar edebiyat denemesi olarak alabilirsiniz. Benim hocam yayınları var arkadaşlar. Arkadaşlarımız önerdi. Ben önermeyecektim normalde yirmi adet. Çünkü beni ben yani ben beğenmedim. Ama içerisindeki soruların <laughs> yenilendiğini söylediler. iki bin yirmi bir çıktığını söylediler. Ben de Benim hocam yayınlarının yirmi adet e, denemelerini önermeye tavsiye, önermeye karar verdim. Çünkü içeri sorulara baktım. Gerçekten güzel sorular var arkadaşlar. Bir diğeri de Paraf yayınları. Bunun içerisinde de yirmi adet e, oluyor arkadaşlar. yirmi adetlik bir deneme gerçekten Paraf yayınlarının e, kaliteli sorular içerisinde mevcut. Ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir diğeri ise Yayın Denizi yayınları arkadaşlar. Yayın Denizi yayınları da gerçekten içerisinde yirmi dört tane deneme var ve hepsi de birbirinden değerli arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ederim. Yayın Denizi Bilgi Sarmal üç dört beş yayınlar özellikle. Bir diğeri ise belki de ismini duymadınız ama e, Nego yayınları arkadaşlar. Nego yayınlarının denemesine ben baktım. İçerisinde yirmi adet deneme var. Öyle bir Allah konuşamadım. <laughs> Öyle bir e, soru kalitesi var ki gerçekten hani ben sınav zamanında bu keşke bu de, bu de, e, kitapla karşılaş, karşılaşsaydım dedim arkadaşlar. Konuşamadım bu arada. Fark ettiyseniz yine ben de bu aralar bir şeyler var ama çözemedim. Evet, edebiyat denemesi kısmını da bitirdik arkadaşlar. Bunlar sadece edebiyattı. Edebiyat kısmıydı. Yani burada içerisinde en çok önereceğim Bilgi Sarmal, e, Yayın Denizi üç, dört, beş arkadaşlar. üç tanesini gerçekten çok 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 üstünde durduğumu unutmayın arkadaşlar. Bunları çok çok beğendim. A Y T tarih olarak ele aldığımızda A Y T tarihte üç tane yayın söyleyeceğim arkadaşlar. Birisi Hız ve Renk Yayınları, içerisinde kırk adet mevcut. E, ikincisi Karekök Yayınları, içerisinde <coughs> altmış adet deneme mevcut ki ben Karekök Yayınlarından almıştım. altmış adet olduğu için, çok fazla olduğu için. <laughs> İkincisi arkadaşlar, üçüncüsü arkadaşlar Benim Hocam Yayınları yirmi bir adet arkadaşlar ki Benim Hocam Yayınları dediğim gibi yenilenmiş olduğu için öneriyorum arkadaşlar. Önceki denemelerde de söylemiştim bunu. Tavsiyelerinde iki bin yirmisini beğenmemiştim ama iki bin yirmi bir yılındaki çıkarttıkları yayın gerçekten hoşuma gitti arkadaşlar. A Y T coğrafya deneme önerilerine geçtiğimizde Karekök Yayınları aynı şekilde altmış adet ve Benim Hocam Yayınları aynı şekilde yirmi bir adet arkadaşlar. İkisini önereceğim. <coughs> Ve A Y T felsefe deneme önerilerinde de aynı şekilde Benim Hocam Yayınları on beş adet ve Karekök Yayınları otuz adet, otuz adet arkadaşlar. Ki ben şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Ben burada sadece tarih ve edebiyat kısmında ayrı bir şekilde deneme aldım. Diğerlerini e, genel deneme ve S O S bir, S O S iki şekilde ayrılan denemelerde yaptım arkadaşlar. Burada ben sadece sizlere önermek istedim. Çünkü baktım sorulara ve sorular kaliteliydi arkadaşlar. Ama dediğim gibi asıl önemli olan edebiyat ve tarih olduğu için ben direkt onlara ayrı bir kitap aldım. Coğrafya ve felsefe grubuna almadım açıkçası. S O S bir ve S O S iki kısmında da dediğim gibi çok fazla önem verdim ve oralara yöneldim arkadaşlar. Ve coğrafya ve felsefeyi o şekilde çözdüm deneme olarak. Evet, gelelim S O S bir deneme önerilerine. S O S bir deneme önerilerinde ilk başta tabii ki de Toprak Yayınları arkadaşlar. Toprak Yayınları otuzlu var arkadaşlar. otuz tane çeşit deneme var ve analizi mevcut. Yani analiz sistemli arkadaşlar. Analiz sistemli olması gerçekten çok dikkatimi çekti arkadaşlar. Ve ben de bunu tabii de çözdüm. Analizde olması işime çok yarıyordu arkadaşlar. Çünkü T, pardon A Y T kısmında net arttırmak çok çok önemli ve analiz olduğunda ne oluyor? İşte bu soru doğru, bir soru yanlış, bu konu yanlış, bu konuya ağırlık vereyim dediğinde işte o zaman ne oluyor? Netlerin otomatikman artıyor. Bir diğer çok beğendiğim Paraf Yayınları arkadaşlar. İçerisinde yirmi adet deneme var ve kaliteli sorular mevcut. Bir diğeri tabii ki de yine Bilgi Sarmal Yayınları. Bilgi Sarmal Yayınları arkadaşlar çok kaliteli. Mutlaka ve mutlaka almalısınız. Edebiyatı da aynı şekilde S O S bir kısmında ayrı şekilde olarak almıştım ben. Ve gerçekten de çok da hoşuma gitti arkadaşlar. Bir diğeri ise gerçekten on iki adet içerisinde kolaydan zora doğru giden Tonguç Etsometre arkadaşlar. S O S bir kısmında gerçekten beni çok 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 e, Faydası çok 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 faydasını gördüm arkadaşlar. Ve analiz sistemi de vardı içerisinde, tablo şeklinde. Gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Tonguç Akademi Esometre sorularda gerçekten kaliteliydi. Bir diğeri ise arkadaşlar üç D yayınları simülasyon denemeleri arkadaşlar. Simülasyon denemeleri içerisinde on adet var arkadaşlar ve e, kolaydan zora doğru gidiyor. Gerçekten bu da beni e, nasıl söyleyeyim size geliştiren bir denemelerden bir tanesiydi. E, sonra e, son iki tane denememiz kaldı. Birincisi Altın Karma Yayınları. Ben bunu arkadaşımdan öğrendim ve yani ben normalde genel deneme olarak almıştım ama bölüm denemesi olarak almamıştım. İçerisinde on adet farklı deneme olması gerçekten çok iyi arkadaşlar. Altın Karma Yayınlarında. Şöyle söyleyeyim, ne kadar farklı yayın çözdünüz, ne kadar çok soru çeşidi gördünüz, o kadar iyi. O yüzden Altın Karma Yayınlarını öneriyorum arkadaşlar. Bir diğeri ise Endemik Yayınları. İçerisinde on iki tane, on iki adet e, deneme mevcut ve gerçekten de soruları kaliteli arkadaşlar. S O S bir kısmında da asıl böyle şiddetle önerdiğim denemeleri söylemek gerekirse Toprak Yayınları, Paraf Yayınları, Bilgisayar Mar ve Tonguç arkadaşlar. dört tanesini şiddetle öneririm arkadaşlar. Evet, bir e, diğer bölüm olarak A Y T S O S iki kısmına geçelim arkadaşlar. S O S iki kısmında da, Sosyal iki kısmında da sizlere yedi sekiz adet deneme e, şey yapacağım, e, söyleyeceğim. S O S iki kısmında bir önceki deneme şeyimde e, A Y T sözel kaynak önerisi kısmında bir tane söylemiştim ve çok fazla e, bulunmadığını söylemiştim piyasada. Ama şöyle baktığımda gerçekten kaliteli yayınların olduğunu gördüm. Hani içerisinde ikisinin bakamadım ve ikisinin e, sorularına bakamadım. Onu söyleyeceğim sizlere. Hatta bunların da ismini size vereceğim. İkisinin içinde bakamadım. Sadece burada olduğunu söylemek için şey yaptım arkadaşlar. Çünkü çok fazla S O S iki kısmında branş denemesi var mı diye soru geliyordu. Ben internetten araştırdıklarıma göre bu kadar deneme buldum. İkisine bakamadım. Geri hepsine baktım arkadaşlar ki kaliteli yayınlar olduğunu göreceksiniz. Birincisi arkadaşlar Altın Karma Yayınları. İçerisinde on adet mevcut. S O S iki kısmında, alan denemesi kısmında gerçekten Altın Karma dediğim gibi on tane farklı deneme görmek çok önemli arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim. Bir işte bakmadığım soru olarak da e, Başarıyorum yayınları arkadaşlar. Başarıyorum, başarıyorum yayınları on adet içerisinde S O S iki kısmı mevcut ve içerisindeki sorulara bakmadım arkadaşlar. Sadece dediğim gibi e, S O S iki kısmında deneme önerisi yok, deneme yok, deneme yok dedik diyenlere söylüyorum. Gerçekten de var. Ha, soru içerisindeki sorular çok mu uçuktur? Hayır. Uzaydan soru getirmemişler arkadaşlar. O yüzden almanızı tavsiye ettim bu yüzden. İkincisi arkadaşlar, üçüncüsü Paraf Yayınları. İçerisinde on adet soru var. on adet deneme var arkadaşlar. Ve gerçekten de güzel bir yayın olduğunu sizlere söyleyeyim. Paraf Yayınları zaten bilmeyen yoktur. Okyanus Yayınları var arkadaşlar ki Okyanus Yayınları'nda bilmeyen yoktur. İçerisinde on adet yine deneme var. S O S iki kısmında gerçekten hoşuma giden bir yayın arkadaşlar. Ki Toprak Yayınları'nın on beş adetlik denemesi çok hoşuma gitti arkadaşlar. Çünkü içerisinde analiz sistemi var.
Yani analiz sistemi olan bütün şeylere hoşuma gidiyor. Çünkü neden? İçerisinde bir sorular kaliteli olduğu, zaten toprak yayınlarından bahsediyoruz. İçerisinde bir analiz sistemi olması, içerisinde bir on beş adet deneme bulunması gerçekten hoşuma gidiyor arkadaşlar. Hoşuma gitti yani. Bir diğer önerdiğim yayın ise nitelik yayınları arkadaşlar. İçerisinde on iki adet e, S O S iki branş denemesi var ve gerçekten hoşuma gitti. Sorularında baktıklarım baktığıma göre kaliteli sorular içerisinde mevcut arkadaşlar. Bir diğer kendimde sınav zamanında çözdüğüm Tonguç Sosyometri on ikili deneme arkadaşlar. Kolaydan zora doğru gidiyor ve içerisinde analiz sistemi mevcut arkadaşlar. S O S iki kısmında da hangilerini şiddetle önerirsin dersen, birincisi Toprak Yayınları on beşli deneme, ikincisi de Tonguç Sosyometri on ikili deneme diye sana belirtebilirim. Evet arkadaşlar, bir e, videonun daha sonuna geldik. Yani güzel bir video olmuştur inşallah. İnşallah senin faydana bir video olmuştur. Ben içerisinde e, çoğunu çözdüğüm ve gerçekten de, gerçekten de sorularına çoğuna baktım. Yani sadece iki tane yayının sorularına bakmadım. Sistemine bakmadım. Diğerinin hepsine baktım arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Bu denemeleri alabilirsiniz ama dediğim gibi illa bu denemeleri değil. Gerçekten de bizim bilmediğimiz veyahut da e, bütçeniz dediğim gibi sıkıntılıysa arkadaşlar, bu yayınlar gerçekten pahalı yayınlar ki kitapların hepsi pahalandı. Ucuz hangi kitap bulduysanız, deneme bulduysanız bence çözmelisiniz arkadaşlar ki en önemlisi de çıkmış sorular ki internette bunlar mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi illa bu yayınları almak zorunda değilsiniz. Kolay yayınlarda alabilir ama kolay demişim, ucuz yayınlarda alabilirsiniz arkadaşlar ki ne kadar çok soru çeşidi gördünüz bizler için o kadar iyi arkadaşlar. Sizlere güveniyorum, sizlere inanıyorum. Umarım bana abone olup destek olmayı unutmazsınız ve videoma like atmayı unutmazsınız diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.